Yaşıyorum ya. Bak diğer bebekler ne güzel dışarıda kendileriyle yetiyor. Bu ana kuzusu sürekli böyle temas halinde yatarken de. Ben ne anlarım böyle bebeklerden? Niye alırsınız? Niye atarsınız? Niye üretime destek verirsiniz? Bu kadar işimin gücümün arasında hiçbir yere çıkamıyorum ya. Bebe arkamdan öyle bir ağlıyor ki emzikli bebek gibi kıyamıyor da insan. Böyle köpekler benim neyime? Niye alırsınız ha bu köpekleri? Vallahi cins meraklılarından bıktık yani. Yazık şu çocuğa. Emzikli bebek gibi ağlıyor. Bu kadar burada doksan hayvana bakarken köpeklerin yerindeyim. Mamut mutfakta duruyor. Bas bas bağırıyor ya. Kıyamam ya. <laughs> Bir de sıkıntılı bir çocuk. Yemiyor bir şey. Yani et yemek istiyor hep. Tavuk yemek istiyor. Kuru mama ağzına sürmüyor. Konserveye yapıyor. Ne vereceğim ben buna? Bu kuru mamaya alışması lazım. Ben kendime yemek yapamıyorum. Sana hususi yemek <laughs> pişiremeyeceğim. Baksanıza. Hep böyle ya. Kıyamam ya. Vallahi. Ben sana her gün yemek pişiremem burada. Öyle şeyler pişince diğerlerinin de canı çekiyor. Her gün tavuk yiyeyim, et yiyeyim. Yani eee, bebeklerin bir iki konservesi kalmıştı. Onu yedi, bir sorun yok. Eee, bugünü yoktu. Kedi konservesi verdim. Eylem'in konservesinden vereyim dedi. Mik mik yedi. Peynir koydum, vik vik yaptı, yemedi. Kuru mama ağzına sürmüyor. Konserveyle karıştırırsam biraz yiyor. Ben bu, bu çocukla sorun yaşıyorum yani. Gerçekten bu bebekle sorun yaşıyorum. Yazık, niye alırsınız ki bu hayvanları? Niye ürettirirsiniz? Para verip alıyorsunuz, atıyorsunuz. Yani bunların ben ne yediğini bilemem, ne içtiğini bilemem. Ben sokak köpeklerinden anlıyorum. Cinslerden gerçekten anlamıyorum yani. Güneş Hanım merhabalar. Cins köpeklerden anlamıyorum. Yazık, bu kadar derdimin arasında. Evet, bir canı kurtarıyorsun falan ama bana bakmak yükü çok ağır. İnanın yani şunun yerine on tane kangala bakarım. Ama böylelerine <laughs> kıyamam. Kıyamam. Oy töne töne. Bir de ağlıyor arkamdan. Bir de ağlıyor arkamdan. Kıyamam ya. Nasıl ağlıyor köpeklerin yerinde. Bebeklerle de oynuyor ama iki üç gündür gündüz dışarıya çıkarıyorum. Bebeklerle oynuyor. Kıyamam ya. Yazık, üretmeyin Allah rızası için şu köpekleri reddedin. Almayın. Talep olmazsa üretilmez. Talep var ki vızır vızır böyle e, böyle kolunun gece yatarken böyle ne tarafıma dönüyorsam o tarafıma kafasını yüksekte tutmayı seviyor.
Şunu da bir çıkarsak bakalım yani. Gülseren Hanım merhabalar. Yazık ya, çok üzgünüm şu çocuk, şu çocuğa. Yani sahiplendirme ilanı da açmak istemiyorum. Ee, tanımadığıma zaten vermek istemiyorum. Direkt tanıdığım olsun ki kontrolünü sağlayayım. Ee, edepsiz Çiko ya, edepsiz Çiko. Çiko. Çiko edepsiz. Çiko'dan bıkmışım yani. Ee, gidip Alex'e posta koyuyor Çiko bu arada. Fena yani. E, kısırlaştırmadan bu çocuğu mümkün değil kimseye sahiplendiremem. Kısırlaştırana kadar e, artık Allah dayanma kuvveti versin bana. Gece yorganın içinde yatıyor. Piraye depresyonda. Soğuk ya hava. Piraye de yatak içine giriyor. Bunu görüyor, sinirleri bozuluyor, ayak ucuma yatıyor. Bu da yorganın altından çıkmıyor yani. Emzikli bebek gibi. Güneş'cim çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, e, moralim bozuk olduğundan ötürü mütevellit yayın açmak istemiyorum. Sinirlerim de çok bozuk. Ee, artık son on beş günümüz kaldı. Ee, bir ufak malzeme aldık. Bir ufak aldık ama daha çok devasa malzeme lazım. Demirciyi dün soktuk. Bugün demirci iş başında. Çok son hızla yapmaya e, başladı. E, malzeme eksiğimiz çok var. Panel çitlere acil ihtiyacımız var. Sağ olun Güneş Hanımcığım. Yani herkes elini taşın altına koysun da artık yeter. Yani on beş gün içinde nasıl olacak ya? Nasıl yani bunun taşınmasını aklım almıyor artık. Yani aklım almıyor. Ee, on beş gün içinde gerekiyor. Orayı bitirmemiz gerekiyor. Artık diyoruz yani yarım yamalak bir şekilde olsun ama olsun artık. Artık olsun yani. Bir ufak böyle bir malzeme aldık. İşçiler de kazıklıyor bu arada. İşçilik çok pahalı. Bizim buradaki abimiz gidecekti yapmaya. Ama adamcağız hastalandı. Hiç insafları yok demircilerin. Hiç insafları yok. Çakallar yani. Malzeme, malzemeden, malzemeyle aynı parayı alıyorlar yani. Çakallar. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Devir çakalların devri. Devir çakalların devri yani. Diyecek bir şey yok. Uf uf, durumumuz çok çok acil.
Acil e, panel çit, çesan, profil, acil ihtiyaç ve derhal almalıyım. Benim e, oradaki malzeme erimeden demirciyi de kaçırmamak için, çünkü e, bir gün malzeme gönderme, adam oturup beklemez, başka iş alır oraya gider. Böyle de bir yerleri kalkıktır bu demircilerin. Yani inşaatçılar arasında en bir yerleri kalkık olan inanın demirciler, demircilerdir. En yüksek fiyatı atan, en en kazıklayan demircilerdir. Ben bunu burada gördüm. Kardeşim de inşaatçı, o da hani biliyor. Demircilerin fiyatı bütün ustalardan daha yüksektir. Ve e, bir gün böyle boş kal, malzemeyi götürme, hemen gidiyor başka iş alıyor, ben oraya giderim diyor. Durumumuzun özü bu. Adamı da kaçırmamak için artık kazıklanmaya da razıyız. Çünkü zaman bitti. Zaman bitti. Yani ya Allah ya Bismillah dedik. E, bugün başladı. Bugün adam başladı yapmaya. Daha ekonomik olsun diye çadırların içine bölüm bölüm kafes yaptırıyoruz. Ee, çadırların içinde böyle oda oda oda, bu saçlardan, profillerden oda oda kafesler olacak. Ee, dışarıya böyle gezme alanı, çünkü küçücük alanlarda olacak, yapacak bir şey yok. Hem ısı tasarrufu hem e, ses engelleme yönünden hani büyük bir alan kendimiz hani bir depo gibi bir şey yaptıracaktık. E, yaptıracağımız adam da bizi çok bir milyon para, dokuz yüz bin para istedi. Onu etrafı çevirdiğimiz adamı gönderdik. İstemedim çünkü resmen suistimal ettiğini hissettim. Malzeme fiyatlarını bildiğim için şunların fiyatlarını biliyorum yani. Malzemeyi de buradaki bunları aldığım yerden aldım yani. Evet, her yerde aynıdır ama değişkenlikte kazıklanmayayım diye buradaki yerden aldım. Değişkenlik gösterebiliyor. Malzeme fiyatlarını biliyorum. Gülçin Hanım, çok teşekkür ediyorum. Yüce gönlünüze sağlık olsun. Ama buradan değil, e, normalden yapılırsa şu andaki destekler biz e, işlemleri bitiririz. Durum bizde çok sıkıntılı ve acil. Şimdi iki tane büyük biliyorsunuz Kızılay çadırı gibi çadır var. Ama yırtık, pırtık, eski, küskü yani e, onların arasına bu kadar hasta çocuğu koymak doğru değil. Zaten hepsi korona ve ciğerleri e, kötü bu çocuklarımın çoğunun. Ay Allah yardımcın olsun senin de, dara koymasın hiçbir zaman. Çok teşekkür ediyorum. Tüm dualarımız e, bize destek olan herkesle. Sadece sizle değil, bize dua eden de herkesle. Tüm dualarımız bizden size, tüm güzel enerjilerimiz, dualarımız gitsin inşallah Gülçin Hanımcığım. Ee, Allah hayırlı kapılar açsın sana da, hayırlı işler, hayırlı kapılar açsın.
Ee, biz şimdi o çadırların içine, Yılay merhaba, e, hoş geldin. Biz şimdi o iki tane biliyorsunuz büyük baş hayvan için yapılan Kızılay çadırları gibi çadırlar var. Onların içine küçük küçük bölümlerle böyle bu mutfak kadar, yani şöyle bu kadar bu kadar oda gibi mutfak kadar odalar yapıp hem malzemeyi çok aza çekmek, e, hem sesi engellemek, e, mecburen oraya yaptırıyoruz. Çünkü sponsor bulamadık. E, dışarıda bir yere yaptıralım dedik, olmadı. E, şimdilik oraya yaptırıyoruz. Yapacak şey yok. Orada kalır ama dışarıda da e, amin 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 Gülçin Hanım. Dışarıda da e, tuvaletini yapacağı, e, kakasını yapacağı, stres atıp, çünkü kireçlenme olmasın, küçük yerlere koyacağız. En az günde iki üç kere bölüm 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 gezip koşacağı alanlar için de panel çit lazım. Panel çitle çevireceğiz çünkü bunların tırmanıp ve kaçma olayı var. Allah muhafaza. Ee, kaçtığı zaman barınak e, şey yapabilir. Ee, o yüzden e, ay bıktım, kucağımda duruyor. Dur şimdi kafamı karıştırma. <laughs> O yüzden de acil olarak iki bölüm şekilde yapılacak gezi ve koşu alanı olacak bu hayvanların. Ee, ve derhal e, panel çitleri benim almam gerekiyor. Panel çitleri alamadık. Bu sefer çimtele mimtele gerek yok. Panel çitler lazım. Ee, panel çitleri almamız için ve profil lazım. Ön bölümlerinin, yani içeride bu bölüm saç bilmem neden yapacağız. Ama her birinin kapısı olacak. Yine profil ve çesan ihtiyacı var. Yani bize profil, çesan, e, panel çit e, gibi şeyler çok lazım. <laughs> Yılay Cansın. <laughs> Saçımla başımla uğraşma çocuğum. Saçımı başımı boş ver. Ben benden geçmişim. Ne saçım umurumda, eee, <laughs> ne başım umurumda. Bir daha hakaret edersen seni ben engellerim. Engellerim yani. Bak Yılay siliyor. Bir daha hakaret içerikli bir şey yazarsan direkt engellerim. Amip çocuğum benim yani. Durum bu. Ee, benim iyi yaptın ya, engelle, boş ver. Ben delilerle uğraşamayacağım. E, zevksiz sevişmenin atıkları ya. Dediğim gibi bir bölüm malzemeyi aldık. Bugün derhal başladı. Ve ee, Köpeklerin koşu, gezi bilmem ne alanı için acil işçilik parası için acil işçilik parasını vermemiz gerekiyor. Ee, eksik malzemeleri almamız gerekiyor gibi çok teferruatımız var. Merhabalar Fatih Bey, hoş geldiniz. Bugün yayın düşük, uzun süredir yapmayınca herhalde unutulduk, yapacak bir şey yok. Ee, kendime bile ayıracak zamanım yok yani. Taşıyacak, tarayacak, heh, tarayacak. Bir kere kıvırcık, ben saçımı taramıyorum. Saçımızla başımızla uğraşmıyoruz. Biz bu köpeklerin huzuruyla uğraşıyoruz şu anda. Kedi bölümlerini yapmayı tabii ki askıya almak durumunda kaldık. Şengül Hanım hoş geldin, merhabalar. Köpek, kedi bölümlerini askıya almak durumunda kaldık. Yok, çünkü en acili köpek, kediler evde birbirlerini yiyecekler, yapacak bir şey yok. Ee, onları daha sonra artık hallederiz. Moralim bozuk Şengül Hanım, hiç çıkmak istemiyorum ama e, derdini anlatmasan da derman bulamıyorsun. Yani ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Gene e, biraz çok az bir malzeme alımını yaptık da bugün demirci girdi. E, canlar nasıl olsun? Şu bebek pek iştahsız, pek bir şey yemiyor. E, yani Lord'la Chico çok büyük sıkıntılı. E, derhal kliniğe yatırmam gerekiyor. E, Lord üşüttü. Lord'da öksürük başladı. Lord, üş, Lord üşüttü. E, ama yatıramıyorum. E, biliyorsunuz Silivri Kliniğinde Cinderella köpeğimiz var. Cuma günü taburcu ve onu pansiyona aldırmak durumundayım. Burada koyacak yer yok o köpeği. E daha orı, o çocuğun e, parasını ödememiz gerekiyor. Lord üşüttü. Chico ve Lord bir arada birbirlerini yiyorlar. Derhal ikisinin de hem tedavi, e, Chico'nun kulağı rahatsız, hem de kısırlaşmaya geçmesi gerekiyor. Şu anda köpeklerden hastamız iki tane, bir tane o. Ee, bu arada kedilerimizin birçoğu zaten hasta. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Kliniğe e, yatış olacak kediler var. O da mümkün gözükmüyor. Allah'ım diyorum sağlık versin, acı çektirmesin hiçbirimize, hiçbirine. Çünkü çoğu, çoğu böbrek belli. Yani hissediyorum böbrek olduğu duruşlarından gibi. Dua et Şengül Hanım, Allah çocuklarımı bana bağışlasın. Tabii bu süreçte iki çocuğumu kaybetmenin de çok acısını da yaşıyorum. Demirbaşlarımdan e, Özgür'üm ve Sarı Turnam'ı kaybetmenin de üzüntüsünü yaşıyorum. Kendime gelemiyorum. Burada bir can gittiği zaman e, ben kahroluyorum. doksan tane var Fatih Bey.
Evet, ne olur e, bu ara elinizi üzerimizden çekmeyin ki biz e, devam edelim. Devam edelim. Yani e, malzemeyi alamazsak, iş yarım kalırsa yandık. Yandık. E, burayı ay sonu boşaltmamız gerekiyor. Cumartesi günü kazan gidecek. E, petekler, kazan, buradaki borular morular sökülecek. Sırf kırk bin lira buradan sökülüp taşınıp oraya tekrar yapılması sırf kırk bin T L. Allah sizi inandırsın. Yani öyle bir gider ki önümde. Yani bu işleri bitirip, köpek bölümlerini bitirip e, bir de köpeklerin taşınmasını düşünün. Halimi düşünün. Yani artık hani nak-, nakliye, nakilci arayacağız da eş dost tanıdıklardan vardı bir tane böyle toplu taşıma yapan, iki araba gelse, iki üç araba gelse bir günde iki üç arabayla nakliye yüzden aşağıda değildir inanın. Yani çok zor. Daha buranın eşyası gidecek, çok zor. Yani e, her şeyden önceliğe şu köpeklerin yerini bitirelim de gerisi artık Allah'tan gelir diye düşünüyorum. Çünkü yuva yapanın Allah yardımcısı olur. Artık son düzlükteyiz. Son on beş günümüz. Ee, ne diyeyim? Ne diyeyim? Umut var mı bizim için? Yani umut var mı bilemiyorum. Gerçekten çok artık moralim çok bozuk, çok diplerde. Ama e, startı verdik bugün. Dün aldık malzemeyi. Bugün malzeme de gitti. Demirci orada e, o inek düzenekleri vardı. Onları kesti, attı. E, bir, bir haftaya kadar o düzenekleri bitirecek ama bu süre zarfında da e, derhal çesanları, panel çitleri ve profilleri almam lazım. Onlar da nereden baksan bir üç yüz dört yüz bin civarı tutuyor o malzemeler. Çok en önemli, en pahalı malzemeler. Az çok fiyatları herkes biliyor. İnternete bile baksanız bir panel çit, bir çesan ne kadar az çok herkes bilir ve bize çok çok lazım. Ne bileyim, bir panel çitte siz alın diyoruz. Bir e, profilde siz alın diyoruz. E, artık yani e, artık artık son düzlükteyiz. Son düzlükteyiz. Yani zaman kalmadı. Dört aydır kiraladığımız çiftliğe taşınamamak sinir bozucu bir şey. Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Umut var mı bizim için? Yayın açmaya gerçekten ne moralim var ne şeyim var. Ee, yani artık şu yüzümüz bir gülsün. Merhabalar. Edepsiz, edepsiz, edepsiz ha, edepsiz. Çiko, Çiko. Gidiyor, anneye saldırıyor. Bak, gidiyor buradaki anneye, tellerin arasından birbirlerine giriyorlar. Bakın buradaki sıkıntım inanılmaz. Anneyi demek ki o annem onun ayağını kırdı. O dışarıda annem ona çile çektirdi bilmiyorum. Lady Diana'yla bebeklerine bir şey yapmıyor. Ama anneyi görünce şey bu şekil. Ee, ve e, bir haftadır da Alex'e dalaşıyor ya. Alex'e ya, hem de Alex'e, buranın en özel çocuğu Alex parçalar bunu. Alex'e tınlamıyor. <laughs> Tınlamıyor. Bir şu kadarcık köpeğin hayatımı nasıl zindana çevirdiğini anlatamam. Ve onu taşındığımız zaman Lord'dan da ayıracağım. Cinderella ile bir araya getirmeyi düşünüyorum. Klinikteki Cinderella ya. Ee, bu Chico'yu Cinderella ile bir araya getireceğim. Lord'dan ayıracağım ha. Oy Deniz'im de böğürüyor bak. Ezanda. Deniz'im annem. Deniz'im. Bak bak Deniz'im de orada. Bak. Oy öyleyim. Deniz. Bak ezan okunuyor. Çiko ya. Çiko ya fena ya. Çiko fena ya. Çiko fena ya Rabbim ya. Bu arada bu, şu bizim yanımızdaki ev satıldı. Yeni komşu taşındı. Ee, haliyle rahatsız, haklı olarak da rahatsızlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz sesler de var. Ee, Çiko fena, yılan yılan. Yani bazı e, kediler ve köpekler beni öyle bir zora sokar ki köpek olarak Çiko. Çiko çok zora sokuyor. Yani daha kapıyı açıyorum dışarı çıksın çişini yapsın diye. Daha kapıdan heve heve o sırt kuyruğunu bir kabartıyor. Orayı kabartarak dışarı koşuyor kime saldırayım diye. Yani böyle edepsiz arsız bir köpek olamaz ya. Çok rahatsızım. Onu e, ve derhal benim e, Lord'dan ayırmam lazım. Lord'u bile delirtti. Lord naif köpek ama e, Chico'nun ona sarmasının nedeni şu. Lord e, kısır değil. <coughs> Aktif erkek. Chico da aktif erkek.
Fakat Lord Chico'yu sıkıştırıyor çiftleşme dürtüsünde. Yani bilmez bunlar köpek. Ee, ve bu sefer de Chico sinirleniyor. Bu sefer Lord ona sinirleniyor. Giriyorlar birbirlerine. Yani duyuyorsunuz mu ya? İnanılmaz bir alan tulan bir hayat yaşıyorum burada ve bunların derhal kliniğe yatıp e, Lord'un zaten kafa yamuk, kan paraziti bilmem ne gibi testleri yapılması lazım. İnanın ikisini ne tutar bilemiyorum. Yapamıyorum, gönderemiyorum. Durum sıkıntı yani. Ama acil, ama acil. Öncelik taşınmaya veriyoruz. Sevgili dostlarım, az önce Erkan Bey yazdı. O bile şu anda bir ufak desteğini gönderdi sağ olsun. Ee, herkes elini taşın altına koysun. Ne olur bizim için zaman tükendi. Artık e, artık bitti. <clears throat> Orada bir yapım başladı ama bu yetersiz. E, kapıları yapılacak. Kaçmasınlar, birbirlerine girmesinler diye koşu alanı yapılacak. Küçücük yere kap- hap- hapsedemezsin, barınaktan ne farkın kalacak? E, acil olarak panel çit çesan e, ve e, şey almamız lazım. Profil almamız lazım ki e, dışarıya kaçmasınlar. Her şeyden. Ay Aysel Hanım da sağ olsun, herhalde o da e, çünkü şey yapmıştım, WhatsApp e, bildirge yapmıştım. E, herkes elini taşın altına koysun. Şu malzemeyi ben alayım ki, yani bugünden yarından bu malzemeyi, kalan malzemeyi alayım ki e, cumartesi günü malzeme orada olsun ve derhal bizim işimiz bitsin. Ayın yirmi beşine kadar, yirmi altısına kadar bitsin ki taşınmaya odaklanalım. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zor zor, herkesin zor ama e, şu anda bizim durumumuz herkesten ve her şeyden daha zor. Biraz anlayış istiyorum dostlarımızdan. E, dört ayda taşınamadığımız çiftliğe artık son on beş günümüz kaldı. Burada hayat bizim için daraldı. Bunlar da kurtarılmış çocuk. Burada kırk beş tane köpeğimiz var. Kapıdakini say, klin say, ne oldu sayıyı net veremem. kırk beş de olur, elli de olur. Bu çocukları kurtardık. Bu çocukları hayata tutundurmak için mücadele ediyorum. Bu ara bize öncelik e, veriniz. Ne olursa olsun, hangi durumda olursa olsun, az çok demeden e, bu süreçte şu malzemeyi alana kadar, cumartesiye kadar bizden desteğinizi esirgemeyiniz. İletişim numaram orada var. Arayınız lütfen. E, bilgileri vereyim. Değil mi? Hiç hatırlatma şimdi Ponço. Biz artık çiftliğimize taşınalım.